Görüntülerdeki bu çocuk kalbinden besleniyor ve dünyada bu hastalığa sahip tek kişi. İngiltere'de yaşayan 14 yaşındaki Finley Ranson'ın neredeyse tüm yiyeceklere alerjisi var. Yediğinde vücudu bunu yabancı bir nesne olarak algılıyor ve sindirim sistemine saldırmaya başlıyor. Ve bu da iç kanamaya neden oluyor. Ranson'ın beslenmesi sindirim sistemini tamamen devre dışı bırakan nadir bir yöntemle, yani kalbine bağlanan damar yoluyla sağlanıyor. Haftada 2 kez 6 saatlik bir seansla hayata bağlanan Ranson'a yağlı bileşikler enjekte ediliyor. Ayrıca günde 3 kez midesine pompalanan karbonhidrat, protein, vitamin, mineral ve elektrolit karışımıyla da beslenmesi destekleniyor. Finley'nin annesi Rice doğum sonrası gözle görülür hiçbir belirti olmadığını ancak bebeğinin anne sütüne karşı şiddetli tepkiler verdiğini belirtiyor. Birçok operasyon geçirse de Ranson'ın klasik sindirimi tamamen devre dışı bırakan damardan beslenme yöntemini uygulaması nispeten daha rahat bir yaşam sürmesini sağlıyor. Yorum sizin.